Kısmına gireceğim. Peki. Şimdi bu kısmı biraz e, şey yapmam lazım, e, anlatmam lazım. Çünkü kaçıranlar olabilir. Haberler var. Haber değeri taşıyan maddeler var. E, üç açıklama geldi e, Çetin Bey. Bunlardan bir tanesi Özgür Özel'in E Y T'de yine beş bin ile ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki biz iktidar bunların hepsini unuttu. Biz bunları unutmayacağız. Bunları unutanlar paketimizde, e, unutulanlar paketimizde iktidara geldiğimizde tıkır tıkır çıkaracağız dedi E Y T'de beş bin konusunu böyle yorumladı. Ee, yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun staj konusuyla alakalı yaptığı bir açıklaması vardı. Staj mağduriyetiyle ilgili yaptığı bir açıklama vardı. Orada da dedi ki e, hemen şöyle teyit etmiş olayım. Staj mağdurlarının sorunlarını biliyorum. Onu da çözeceğim. Hiç endişe etmeyin. Tek amacım bu ülkeye huzur getirmek dedi. E, C H P'den bu konularla ilgili açıklamalar görüyorken Akşener de bugün açıklama yaptı. Dedi ki E Y T'de yapılan haksızlıkları gidereceğiz dedi. Ve o noktada e, şöyle bir ifadesi oldu. Bütün kredilerinizi yeniden yapılandırıyoruz. Diyelim ki çoban tuttunuz. Çobanın S S K Bağkur primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. üç bin altı yüz ek gösterge büyük bir haksızlık oldu. Onları düzelteceğiz. üç bin altı yüzü sizden öğrenip ben söyledim. Seçime gidince gitti. E Y T'de yapılan haksızlıkları düzelteceğiz dedi. Emekli maaşı ile ilgili konuştu. Onu son bölümde yine konuşuruz maaşların durumu bölümünde. Ve staj mağduriyetini gidereceğiz dedi. Genel olarak böyle bir açıklama e, süreci var birkaç gündür. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunları? Net konuşuyorlar çünkü.
Evet. Evet, muhalefetin şu andaki e, seçim görüş konuşmalarında veya e, gezilerinde daha doğrusu e, gittikleri yerlerdeki halka seslenişlerinde bu şeyleri dile getirmesi normal. Çünkü bu e, genel bir sorun. E, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin stajla ilgili sorunu karşılaşırsınız, Bağkur'la ilgili sorunla karşılaşırsınız. E, diğer mağduriyetle ilgili sorunlar genel olduğu için Türkiye'nin en ücra köşesine gitseniz de bir staj mağduru, bir Bağkur mağduru, bir E Y T mağduru illaki vardır. E, muhalefetin bunu daha güçlü kullanması gerekiyor. Aslında genel olarak benim dikkatimi çeken e, şu Murat Bey, e, seçim konuşmaları ve seslenişler e, nedense şey zayıf geçiyor. Yani bir şeylik var. Böyle bir e, direkt direkt atış yok yani böyle. Ne muhalefette ne iktidarda böyle bir coşku yok.
Bu konular özelinde mi söylüyorsunuz? Ha, genel konular özelinde.
Genel olarak konuşuyorum. Genel olarak konuşuyorum. Ee, şimdi şu e, iktidar açısından olay farklı. İktidar aynı zamanda yürütmenin de başında olduğu için şu anda hem e, rutin işlerini yapıyorlar hem de e, seçime hazırlanıyorlar.
E, burada asıl asıl hızlanması gereken muhalefet. Muhalefet bu e, eksiklikleri çok daha verimli kullanabilir. Tam fırsat. yirmi gün kaldı. Ben o coşkuyu hiç kimsede, hiçbir yerde göremiyorum maalesef. E, daha net, e, topluma daha hitap eden açıklamaların olması gerektiğini düşünüyorum. E, mesela e, daha önce de konuştuk. Bu on beş bin lira meselesi kadar etki yapan bir e, vaat olmadı şimdiye kadar. on beş bin, on beş bin lira meselesi hakikaten bir ses getirdi. Yani e, kararsızları da e, çekti bir anlamda. Pek çok kişiyi e, olumlu düşünmeye sevk etti. Ama daha da böyle işte Akşener'in açıklamalarını ben de izledim. Yani konuya daha da çalışıp çıkarlarsa daha etkili, konuşurlarsa bence buradan e, iyi sonuç alırlar. Ama dediğim gibi e, onlarda da biz, bizim gibi mod düşüklüğü var nedense. Ya toplumdan kaynaklanıyor. Toplumda genel bir mod düşüklüğü var zaten. Bu doğal. Çünkü e, hayat şartları çok zor.
Yani şöyle, ee, çok özür dilerim, bir parantez açayım.
E,
Daha bu akşam arkadaşımla konuştuk. Çok kısa yayına girmeden önce. Konuyu da çok dağıtmak istemiyorum ama valla bu deprem ve ekonomi meselesi toplum olarak hepimizi çok sarstı.
tabii tabii.
Seçimde seçim havasında da geçmiyor. Yani e, bunu da hissediyoruz. İnsanlarda da bir bıkmışlık var. Yani genel anlamda bu e, eleştirel anlamda demiyorum yani bunu.
Var var.
Artık böyle bir düzene girmesini istiyorlar.
Evet.
Yorulmuş vatandaşlar. E, belki de bununla ilgilidir, bilemiyorum. Ama ben sizin demek istediğinizi anlıyorum. Diyorsunuz ki yani bu elindeki eksikler var, fırsatlar var. Muhalefet bunları iyi değerlendiremiyor. Daha gür bir sesle e, dile getirmiş olsa belki tablo daha farklı olacak. Daha staj konusunu mesela, staj mağduriyeti meselesini yeni konuşmaya başladılar yani. Daha yeni konuşuluyor bir yandan.
Evet, yani biz halk olarak bizdeki bezginlik, bıkkınlık normal. Çünkü biz idare ediliyoruz, ne verirlerse onu alıyoruz. Almak zorunda, almak zorunda kalıyoruz. Oysa ki onların daha imkanları daha geniş, daha rahatlar. Ee, daha e, böyle insanlara moral verici açıklamalar veya da elle tutulur açıklamalar. Bakın doğalgaz açıklandı, hiçbir etkisi olmadı. Geldi geçti. Yani hiçbir etkisi yok. Hatta insana eleştirdi. Mayıs'taki fatura, yani Mayıs'taki faturanın hiçbir anlamı yok benim için doğalgaz olarak. Ee, bunu bu, bu bir şey, eksiklik mesela. Yani çok çalışılmış bir olay değil. Bir, bir doğalgaz meselesinin bu şekilde yirmi beş metreküple kapatılması ya bir şey, bir kandırmacadan başka bir şey değil.
Ama dediğim gibi bu on beş bin lira meselesi tam insanların istediği şeyler Murat Bey. Bizim ihtiyacımız olan şeyler bu tür vaatler.
Net bence, yani ben de bu konuda katılıyorum.
Net. Evet.
Ee, yani bu, bu şey için değil tabii bu. Hani seçim üzerine olduğu için falan değil. Ne aşağı ne yukarı değerli izleyenler. Gerçekçi bir vaat bu. Keşke çok daha fazlası olsa, keşke çok daha fazlası vaat edilebilse ama gerçekçi bir rakam. Şimdi bu on beş bin lira denildiği zaman şey zannediliyor Çetin Bey, ya on beş bin lirayı nereden çıkarıp verecek? Ya zaten şöyle bir ayrım var, onu lütfen kaçırmayın. Bayramlarda to-, hani her bayram on beş bin lira verilmeyecek. sekiz bin beş yüz lira verilecek. Yani asgari ücret düzeyi neyse o verilecek.
Evet.
Buradaki on beş bin lira detayı şu. Size kurbanda sekiz bin beş yüz lirayı veriyor ya. Diyor ki size Ramazan'da e, bayram ikramiyesini eksik verdiler. iki bin lira verdiler. Biz onu, o eksiği tamamlayacağız sekiz buçuğa. Oradaki geriye kalan altı buçukla birlikte toplamda bir seferde on beş bin lirayı yatıracağız. Ama bunu niye yapıyor? İşte vaat için yapıyor. Oradaki eksik kalan kısmı tamamlamak için yapıyor. Öte yandan e, hani on beş bin lira denilince genelde her bayram on beş bin lira verilecek gibi algılayanlar da olabilir. Ayrı ayrı sekiz bin beş yüz lira olarak görmek daha doğru olur yani. Daha, o yüzden hani bu gerçekçi diye biz yorumluyoruz bu meseleyi. Her bayramda on beş bin lira vereceğim dese bu biraz da popülizm olacak yani. İşte seçim kazanmak için konuşulan bir popülizm olacak. Ama oradaki o şeyi açıklıyor yani. Diyor ki burada eksik bir rakam var, onu tamamlayıp o şekilde on beş vereceğim diye söylüyor.
Evet. Ya oradaki on beş bin rakamı demek de doğru değil aslında şu, şu anki rakamla. Ee, her bayram bir asgari ücret. Yani asgari ücret şu anda sekiz bin beş yüz lira, ona denk geliyor. E, altıncı aydan sonra e, belki on bir bin lira olur. O, o, o da değişir, o rakam da değişir. yirmi iki bin lira olur o zaman. O rakam değiş, evet, o rakam değişken bir rakam.
Evet, yani o za
O e, gerçekçi bir rakam Murat Bey. Yani senede e, bir emekliye iki asgari ücret vermek e, ekonomiyi batırmaz. Ekonomiyi batıran başka şeyler. O bizim konumuz değil burada. E, o yüzden gerçekçi bir rakam, e, verilebilir, verilebilecek bir rakam. Onun üzerinde dikkat ederseniz hiç kimse e, tartışma, tartışmadı. Yani verilebilir mi, verilemez mi? E, verilemez diyenler evet çok yoğunlaş, yoğunlaşılamadı.
üzerine çok yoğunlaşma.
Sadece şöyle bir şey beklendi işte. E, iktidar acaba buna karşılık bir rakam ileri sürebilir mi?
Onu da bekliyoruz. Ee, dediğim gibi eğer seçime kadar yirmi gün var, ona, ona karşılık bir rakam telaffuz edilmezse veya hep dediğim gibi bir Mayıs'ta e, bunları da kapsayan bir e, paket açılmazsa muhalefet e, bir sıfır önde on beş bin lira konusunda. Bunun haricindeki o ticari araçlardaki Ö T V falan onlar yeteri kadar ses getirmedi, getirmeyecek de. E, çünkü şu anda e, on beş milyon emekli var. Olacak daha doğrusu.
Hı hı.
Şu anda on beş milyon değil ama E Y T'leri tamamlandığı zaman on beş bin lira, on beş bin e, civarında on bir emekli sayımız olacak.
O tabloyu da hı hı.
on beş milyon düzeltiyorum. Bu da hiç azımsanmayacak bir rakam. Yani işin gerçeği şu: siz emekliye, dul, yetim, dar gelirliye, asgari ücretle çalışana ne kadar çok dönerseniz onlar da size döner. Bu işin gerçeği bu. Diğer vaatler e, size getirisi olmaz işin açıkçası. Bu E Y T konusu biliyorsunuz, E Y T konusu, E Y T konusu hala tartışılıyor.
Peki önemli önemli bir
Biz de tartışıyoruz. E, E Y T değil, başka bir kanun olarak çıktı. Bunun eksikliği çok büyük hissediliyor. Staj zaten e, e, çok üzerinde konuşmaya gerek yok. Çözülecek denildi, çözülmedi. Diğer de işte emeklilerle sorun. Ya bir emeklinin bir asgari ücretten,
yani staj mağduriyeti staj mağduriyeti meselesiyle ilgili izleyen izleyicilerimiz varsa şöyle söyleyeyim. İktidarın tavrı net. Böyle bir mağduriyet yok kardeşim. Buna mağduriyet demeyin.
evet,
Yani açıktan bunu söylüyorlar. Onu söylemiş olalım.
ee, eğer bu söylemlerini değiştirmezlerse yani o, oradan da bir kayıpla girecekler seçimlere. Stajla ilgili. Çünkü onun da sadece staj mağdurları değil, e, stajla ilgisi olmayanların bile tepkisi var. Çünkü ne dedik biz? İnsanlar güvenmek istiyor. Burada buradaki bizim tartışmamız gereken güven sorunu. Güvensizlikten kaynaklanan bir e, tabloyla karşı karşıyayız. Bunun da etkileri tabii ki illaki olacak. Bu e, muhalefete artı olarak yansıyacak. Tabii doğal olarak da muhalefetin bunlarda e, daha sık ve daha net açıklamalar yaparsa kendileri açısından tabii ki daha iyi olacak. De, emekliler konusunda dediğim gibi yani bir emekli maaşının bir asgari ücretten az olması tamamen mantık dışı, akla zarar bir olay. Çünkü asgari ücret bir insanın, bekar bir insanın, o açıklanan rakam da öyle. Yani bekar bir insanın e, asgari seviyede yiyip içebileceği bir rakam. Eğer siz bundan aşağı bir emekliye e, maaş olarak bir ödeme yapıyorsanız demek ki e, bu E, yani yemesinden bile kısması anlamına geliyor ki hiç e, yirmi beş yıl çalışan, yirmi yıl çalışan bir Türk vatandaşına bunu reva göremezsiniz.